merhaba ben Can Savaş Bugün sizlere nasıl kilo alabileceğinizi göstereceğim Arkadaşlar yemek yiyin hadi görüşürüz Yemek yediniz kilo alamadınız Hadi şimdi videoyu izleyin Arkadaşlar yemek yediğinizi düşünüyorsunuz ama yemek yemiyorsunuz İki öğün yiyerek kilo alamazsınız Mesela ben kilo almaya çalışıyorum diyorsunuz iki öğün yiyorsunuz İki öğün yiyerek nasıl kilo alacağız Kilo almaya çalışıyorsun ama gidiyorsun sabah iki yumurta Akşam bir tabak pilav. Böyle mi kilo alacaksın? Kilo almak istiyorsan dolduracaksın mide, şişireceksin karnını. Böyle artacak kütle. Şimdi, arkadaşlar başta kilo almak için yaktığınız kaloriyi bilmeniz gerekiyor. Bunun içinde TD Calculator diye bir uygulama var. Bu siteye giriyorsunuz, oraya yaşınızı, kilonuzu, boyunuzu, günlük hareket miktarınızı giriyorsunuz. Spor yapıyor musunuz? Onu yazıyorsunuz. Şu kadar spor yapıyorsanız şu kadar spor yapıyorum diyorsunuz. Bunları yazıyorsunuz. O da size bir kalori miktarı veriyor. Gidiyorsunuz Google Play Store'a, App Store'a My Fitness Ball yazıyorsunuz ya da Fast Secret yazıyorsunuz. Bir uygulama indiriyorsunuz. Orada kalori hesabını yapıyorsunuz. Yemeğinizi yiyorsunuz. Kilonuzu alıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi Size şimdi kilo almayı bu şişe göstereceğim. Bu sizsiniz arkadaşlar. Bu siz olarak hayal edin. Bu sizin mideniz. İçindekiler de yemekler. Bu buraya kadar dolu şimdi. Yemekle dolu. Siz bunu bu kadar doldurmazsanız nasıl kilo alsın bu mideniz? Nasıl olsun bu mide? Bu kadarcık yemek yerseniz kütlesi artmaz, kalori almaz. Mesela ben buna gittim biraz daha suyu verdim, doldurdum, doldurdum. Bu şişenin de kütlesi arttı, kilo aldı. Siz de midenizi böyle düşünün. İçini dolduracaksınız ki kilo alasınız. Şimdi arkadaşlar diyelim TD'nizi hesapladınız. Gidiyorsunuz, karbonhidrat, 1 gram karbonhidrat 4 kalori, 1 gram protein de 4 kalori, 1 gram yağ 9 kalori, gidiyorsunuz, hassas tartı alabilirsiniz, hassas tartıda yemeklerinizi hesaplayın, makro mikrolarınızı hesaplayın, hesapladıktan sonra mesela TDA'nız size 2300 verdi, bu 2300'ü 2800 kalori olarak kilo alabilirsiniz. Benim mesela TDM 2250 ile 2400 arası gidip geliyor. Ben de bunun için 3000-3200 kilolara kadar çıkıyorum kilo almak için ve kilo alabiliyorum. İstersem haftada 1-1.5 kilogram kadar kütle koyabiliyorum. Ben bunu yapabiliyorum, siz de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben 39 kilo başladım kilo almaya. 39 kilodan 61 kilo gibi bir kiloya çıkabildim. Neredeyse kendim kadar bir kütle koydum kendime. Burada görüyorsunuz zayıflığı burada da kilo almış halini görüyorsunuz ben şu an size çok kiloluyum diyemem ama daha fazla kütle koymaya devam edeceğim diyebilirim İsterseniz birlikte kilo alma serileri yapabiliriz yemeğinizi yiyin, kilonuzu alın yok kilo alamıyorum, yok yemek yiyemiyorum diye alınmayın arkadaşlar yemeğinizi zorlayın, kilonuzu alın sizi anlayabiliyorum, başlarda ben de zor yemek yiyordum zorlanıyordum kilo almakta ama kendimi zorladım, midemi büyüttüm daha kolay kilo alabiliyorum artık Söylediğim gibi istersen 1-1.5 kiloya kadar çıkabiliyorum haftada. istersen daha fazla sınıra çıkarım, zorlarım yani. Siz de kendinizi zorlayacaksanız hiç kilo alasınız. Kilo vermek, kilo almak hiçbir kolay değil arkadaşlar. Sizin isteyip de yapmanız gerekiyor bunu. Zorlayın kendinizi. Yapabilirsiniz. Yapamam diye bir şey yok. Diyelim TD'nizi hesapladınız. Bunun üstüne kayırı koydunuz. Yine mi kilo aldınız. Daha fazla kayırı koyun. 300 gram pirinç yiyorsanız 400'e çıkartın. 400 yiyorsanız 500'e çıkartın. Pirinçten alabilirsiniz karbonhidratınızı, yulaftan alabilirsiniz, farklı besinlerden de alabilirsiniz. Neyden alacağınıza karışmıyorum ben, siz kendiniz belirleyin onu. Sevdiğiniz besinlerle de şekillendirebilirsiniz beslenme programınızı, sevmediklerinizi şekillendirebilirsiniz, sizde kalmış. Ama kendinizi zorlayacaksınız ki kilo alasınız, midenizi genişletin, kilo alın. Ben de aldım, siz de başarabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi birlikte kilo alma serisine başlayabiliriz. Siz kilo alırken ben alırım, ben alırken siz alırsınız gelişimimizi takip ederiz. Yediğim besinleri paylaşırım. Siz yorumlarda paylaşırsınız. Yorumlarım birlikte ilerleriz. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın videolardan haberdar olmak için. Görüşmek üzere çalışmaya devam. you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a